Herkese selam arkadaşlar. Bugün birazcık şeyim ya. Yani şu anlık birazcık durgunum. Çok gürültü yapmak istemiyorum. Birazcık bilgisayarın sesini açmam lazım. Özellikle küfürsüz açtım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Girişim iğrenç oldu. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz demeyi de unuttum arkadaşlar. Şimdi başlayacağız. Bakalım ses düzeyi birazcık daha kısalım. Duyarsınız.
G O O O O G.
Bir dakika, bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Kendime 3 tane hak veriyorum gülmemek için arkadaşlar. Devam edelim.
G L L I I Gulu gulu.
Adın ne senin?
Adem.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duasını.
Bize de okur musun?
Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte kul huvallahu ehad.
Ne? Ne?
Allahu salatu ve la ilahe illa.
Arkadaşlar, şimdi şöyle bilmeyenleriniz olabilir. Küçük izleyicilerimiz olabilir. Şu anda bu çocuk bütün duaları, bütün şeyleri işte bütün duaları birbirine karıştırdı arkadaşlar. Yani bir tane hakkım gitti.
Hü. Bu kadar. Hayır.
Hey lads, today I'm going to show you how to drive a car. What kinds of feeling like?
<laughs> Ay ay ay, çok iyi ya. Bunu beklemiyordum arkadaşlar. Son bir hakkım kaldı. Zorlanıyorum arkadaşlar. Neyse devam.
铁们，挑战拳王，脑袋开西瓜。
Kafasıyla kıracak. Oo. Ne bu?
51 on a 116. Wake out time, wake out time. I get 70, 71, 71,
Oo. Maşallah. Bilmem ne karışımlı ceza. Ceza mıydı, Rayman miydi? Hatırlamıyorum. Ceza ya da Rayman.
6,
Büyük ihtimalle ceza.
2, 2, 3, now 4, 44, 5, here 946 here. At 5.5, 6, at 46, 6.5, at 46, half and 7, here 947, half down here 948, at 48, here 9 half, at 48, half quarter.
Ceza ceza. Bu sayılmaz. Kahkaha atmam lazım. <laughs> Bu ne? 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 Yalnız adamın suratı. Adam çok mutlu.
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım. Ne söyledin şimdi?
Ne? Ne oluyor? Aa. Hı. Oh. Ay. Neden yeni sekme açtım ben? Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoma like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bugün konuşamıyorum. Bu videoda konuşamıyorum arkadaşlar. Yorum yazmayı, güzel yorumlar yazmayı söylemesem olmaz. Aşağıdaki zil tuşuna basıp tümü demeyi unutmayın. Çektiğim videolardan ve attığım videolar ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya da görüşene kadar da görüşürüz. Hoşça kalın.